Herkese merhabalar. Öncelikle bu video sponsorlu bir video değildir. Herhangi bir ürün yerleştirmede yoktur. Tamamen kendi kişisel deneyimlerimi içerir. Hiçbir kurum ve kuruluşla işbirliğim yok. Amacım herhangi bir markayı övmek ya da kötülemek de değil. Dediğim gibi tamamen kendim aldığım ve kullandığım ürünler hakkında deneyim ve düşüncelerimi paylaşmaktır. Bugün sizlere gene Loccitane markasının çok severek kullandığım bazı el kremlerinden bahsetmek istiyorum. Diğer videolarımda bahsettim ama bu videomda da biraz bahsedeyim. Loccitane el kremleri hakkında genel bir bilgi vereyim. E, hepsinin içerisinde shea yağı var. E, ve ben Loccitane markasının bütün el kremlerinin nemlendirme e, olayını çok başarılı buluyorum. Tek anlaşamadığım konusu kokuları oluyor. Yani kokularıyla anlaşıyorum ya da anlaşamıyorum şeklinde ayırıyorum. E, bu videoda da gene kokularını sevdiğim <laughs> el kremleri var. İlk olarak şakayık el kreminden başlayayım. Bu e, şakayık el kremi. Şakayık kokusunu sevenler bunu severler. Bu ürünü gerçekten severler diye düşünüyorum. Çok hafif, çok tatlı e, bir kokusu var. Fakat e, kalıcı değil arkadaşlar. Yani hani e, sürüyorsunuz ilk etapta o çok güzel buram buram mis gibi kokuyor. Ama çok kısa sürede maalesef o koku yok oluyor. E, diğer ürün e, çilek ve kiraz çiçeği el kremi. E, bu seri şu an hala var mı çok emin değilim. E, ben ilk çıktığında almıştım. E, bu ürünün de kokusu çok çok tatlı. Böyle hani hem meyvemsi hem çiçeksi e, karışık çok hoş tatlı bir kokusu var. Ama aynı şakayık ürünü gibi maalesef çok kısa sürede o koku yok oluyor. Diğer ürün de e, L'Occitane'ın Immortal serisinin yaşlanma karşıtı el bakım kremi. Şu şekilde göstereyim. Ben bu ürünü çok seviyorum. Yani hem çok çok seviyorum hem de çok çok başarılı buluyorum. Loccitane markasının e, el kremleri arasında bence e, en sevdiğim <laughs> ürün bu diyebilirim. Şu şekilde size şöyle açıp göstereyim. Şöyle. Ürün budur. Diğerlerinden evet biraz daha büyük. Bu yetmiş beş mililitre bir ürün. Ee, eğer ellerinizde erken yaşlanma belirtileri varsa şayet e, o konuda da etkili olduğunu düşündüğüm bir ürün. Dediğim gibi benim en beğendiğim ürün, e, yani el kremi <laughs> ürünü bu. E, diğer e, ürünlerin haricinde bunda ölmez otu çiçeği yağı var. Immortal serisi olduğu için zaten otomatikman ölmez çiçeği e, yağı bulunuyor. Diğer ürün de arkadaşlar bu e, tırnak eti bakım yağı. Bu fırçalı bir ürün arkadaşlar. Açıyorsunuz ve tırnak kenarlarına uygulayıp daha sonra masaj yapıyorsunuz. E, bu ürünle ben e, biliyorsunuz bir pandemi dönemi atlattık e, dünyaca. Allah bir daha göstermesin diyeyim. Ben bu o dönemde e, bu ürünle tanıştım. E, bu ürün manikür sürenizi bence uzatıyor ve manikür ihtiyacınızı da azaltan bir ürün. E, benim çok çok başarılı bulduğum ve gerçekten e, herhalde hayatım <laughs> boyunca kullanmaya devam edeceğim bir ürün diyebilirim. E, gerçekten çok severek kullanıyorum bu ürünü de. E, dediğim gibi e, yani manikür ihtiyacınızı kesinlikle uzatıyor ve e, ihtiyacı da azaltıyor aynı zamanda. Ben öyle olduğunu düşünüyorum. Bu ürünün içeriğinde shea yağı haricinde kayısı ve tatlı badem yağı da var. E, bu da, da ek bilgi olarak söyleyeyim sizlere. Şimdilik gene benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.